Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, emeklilik iptal ediliyor. Peki kimlerin emekli maaşı kesilecek? Çıkış yolu ne? Neden böyle bir durum oluştu? Kıymetli izleyicilerimiz, Sosyal Güvenlik Kurumu şüphelendikleri emekliliklerle ilgili ciddi araştırmalar yapıyor. Geç de olsa bu araştırmalar neticelendiriliyor. Hem Türkiye'de yaşayanlar hem de yurt dışında yaşayanlarla ilgili dosyalar tek tek Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri tarafından takibe alınıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, kimler bunlar? Çalışmadıkları halde bir iş yerinde sigortalı gibi gösterilenler başta olmak üzere kağıt üzerinde boşanmış ama hala aynı çatı altında yaşayan anne babasından yetim maaşı alan kadınlar, bir diğer grup ise yurt dışında olan, yurt dışında bulunduğu tarihte Türkiye'de sigortalı görünen ama yurt dışı borçlanması yaparak emekli olanlar. Şimdi üçünün de detaylarını anlatacağım size. Değerli izleyicilerimiz, öyle sahte iş yerleri var ki, örneğin 5-6 metrekarelik bir çay ocağı. Burada 25-30 kişiyi sigortalı göstermişler. Sigortalı görünen kişiler de sigorta primlerini bu iş yerinin sahibine ödemişler. Yıllar geçiyor. Hiç takibe takılmıyorlar. Ve burada sigortalı görünen kişilerin sigorta primleri de devlete ödenmiyor. Zaten bu işi yapan sahtekarların üzerine kayıtlı mal, mülk hiçbir şey yok ki zaten. Yani o iş yerinden bahsediyorum. Daha sonra geç de olsa Sosyal Güvenlik Kurumu durumu fark ediyor. Şüpheli bir durum var çünkü. Sigorta primi ödenmemiş. Ya da bir şikayet üzerine bu araştırmada yapılabiliyor. Burada sigortalı olanları çağırıyorlar. Sosyal Güvenlik Kurumu mektup gönderiyor. 3 gün içerisinde bağlı bulunduğunuz, yaşadığınız yerdeki ilçe Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip ifade vermeniz gerekiyor oradaki müfettişlere. Soruyor müfettiş. Diyor ki Sizin patronunuz kim? Ne iş yaptınız? Maaşınızı nereden alıyordunuz? Kaç para maaş alıyordunuz? Gibi sorular soruyor. Cevap yok. Olay ortada çünkü. Şimdi bir çay ocağında ya da bir işletmede kaç kişi çalışabilir böylesine ufak bir yerde? Daha sonra bu insanların maaşları kesiliyor. Geriye dönük devletin ödemiş olduğu tüm emekli maaşı faiziyle birlikte isteniyor. Ödenmezse icra takibi yapılıyor. Bu Türkiye'deki çalışmadıkları halde bir iş yerinde sigortalı gösterilenlerle ilgili durum. Geldik ikinci gruba. Sahte boşanmalar. Değerli izleyicilerimiz, bazı kadınlar annesinden ya da babasından kalan yetim maaşını alabilmek için mahkemeye gidiyor. Ben boşanacağım diyor. Hakim soruyor. Boşuyor bunları. Ama aynı çatı altında yaşamaya devam ediyorlar. Bunlarla ilgili şikayet olduğunda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri konuya komşuya soruyor. Kim bunlar diyor. Nerede yaşıyorlar? Aynı yerde mi yaşıyorlar diye tek tek soruşturuyor. Sonra bu kişileri yine mektupla davet ediyorlar. Müfettiş soruyor. Madem boşandın aynı evde neden yaşıyorsun diyor. Gibi. Bu kişilerin de emekli maaşı iptal ediliyor. Geldik yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın durumuna. Lütfen özellikle yurt dışında yaşayanlar bu bölümü dikkatlice takip etsinler lütfen. Şimdi bazı televizyon kanallarına çıkıp biz sizi emekli ediyoruz vesaire deyip insanları dolandıran Ankara'da biri var. Kendine sosyal güvenlik uzmanıyım diyor. Bu dolandırıcı pek çok gurbetçimizin yüz binlerce euro toplamda parasını aldı. Şöyle bir tezgah kuruyor. Bununla ilgili bizim elimizde bir sürü ihbar var arkadaşlar. Belgeler var. Bu kişinin yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı nasıl dolandırdığını biliyoruz. Şu an ağır cezada yargılanıyor. Yanında birkaç kişi daha var. Bir tane kadın var. Yine televizyon ekranlarına çıkardığı birileri var. Hepsiyle ilgili tüm bilgilere sahibiz. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşımız ne bilecek Sosyal Güvenlik Kurumu'nun nasıl çalıştığını, nasıl emekli olduğunu bilemeyebilir. Normal.
Yurt dışında yaşayanlar şunu bilir ama devlete bir para ödemeleri gerekiyor. Devlete. Nedir bu? Emekli olabilmek için ödemeniz gereken, devlete ödemeniz gereken. Siz yurt dışı borçlanmasıyla ilgili işlemleriniz yapıldıktan sonra yaşamış olduğunuz eve, Almanya, Fransa nerede olursanız olur bir mektup gelir. Nereden? Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. Der ki devletin Halk Bankası, Vakıfbank ya da Ziraat Bankası'ndaki Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait olan şu hesap numaralarına borçlanmayla ilgili, yurt dışı borçlanması ile ilgili parayı ödeyin der. Herkesin durumuna göre 10 bin euro ödeyen var, 5 bin var, 20 bin var, 30 bin euro ödeyenler var. Durumuna göre. 2000 euro ödeyip emekli olan da var. O ayrı bir şey. Bu dolandırıcılar, Ankara'da bulunan bu dolandırıcılar, bu çete, değerli izleyicilerimiz, yurt dışındaki yaşayan vatandaşımıza diyor ki devlete ödemen gereken parayı bana gönder diyor. Yurt dışındaki vatandaşımız da bilmediği için parayı bunlara gönderiyor. Aslında kendisine gelen mektupta ya da hiç mektup gelmiyor. Diyor ki vekalet alıyorlar. Biz senin işlemlerini takip ediyoruz diyorlar. Parayı gönder diyorlar. Vatandaşımız inanmış, parayı gönderiyor. Geçmiş olsun. Soğuk bir su iç. Arkadaşlar, bu dolandırıcı hokkabaz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yıllardır dolandırıyor. Biz de yeni öğrendik bunu. Çünkü yurt dışında yaşayan insanlar bizi izliyorlar. Durumlarını bize aktardıklarında biz bu işi bir araştıralım dedik. Bir araştırdık arkadaşlar. O kadar çok mağdur var ki çok büyük paralar. 25-30 yıl boyunca çalışıp biriktirdiği parayı bu dolandırıcıya verenler var. Kim olduğunu pek çok kişi biliyor. Makbuz kesmiş. 3 yıl önce, 4 yıl önce TL'de adam euro vermiş. TL'den makbuz kesmiş. 3-4 yıl önce adam borçlanmasını yapmamış, işlemini yapmamış. Adam emekli olamıyor. Parası da zaten 3-4 yılda TL olarak makbuza yazdığı için kül oldu gitti. Eridi gitti. Yüzlerce var arkadaşlar. Bak yüzlerce var. Bu dolandırıcı kısa bir süre sonra umut ediyor ve bekliyoruz ki hak ettiği yere girecektir. Çünkü bu dolandırıcı ve etrafında bulunan isimlerle ilgili makbuzlar var. Bu kişilerin tüm yazışmaları var. Ses kayıtları var. Her şey var arkadaşlar.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Aman bu adamdan uzak durun. Bak, bu dolandırıcının kim olduğunu biliyorsunuz. Aman, aman, aman diyorum. Arkadaşlar, yani emeklilik iptal ediliyor. Dürüst bir şekilde işlemini yapanların hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Korkmayın. Herkes için söylüyorum. Hem Türkiye'dekiler için hem de yurt dışında yaşayanlar için. Bu adama yakasını kaptıranlar şu anda büyük bir sıkıntı içerisinde. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun Ankara'da bu adamın işlem yaptığı bütün dosyaları uzmanlar, müfettişler tarafından şu anda tek tek inceleniyor. Bu dolandırıcı ve o çetesinin. Yakında her şey ortaya çıkacak. Biz de ortaya çıkartılması için elimizden geleni yapacağız. Evet. Bu videoda bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizin de bu dolandırıcıyla ilgili, bu çeteyle ilgili yaşadıklarınız varsa lütfen bize ulaşın. Şu anda ekranın altına bir numara veriyorum. Bu numaranın WhatsApp hattına durumunuzu lütfen yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.